Şampiyonlar Ligi Şampiyonlar Şampiyonlar Ligi bizi zaten mahvetti.
Çünkü orada da çok eleştirildin. Yani şampiyonlar...
Yani bizi mahvetti Şampiyonlar Ligi.
Çünkü şimdi mesela Galatasaray da benzer bir süreç yaşıyor. Galatasaray da ligde çok başarılı, müthiş bir ta- takım yaptı e, Erden.
Hocam Şampiyonlar Ligi zor.
Ama Şampiyonlar Ligi'nin şeye Türkiye'ye nasıl yansıyacağı herkesin merak konusu.
Şamp- Şampiyonlar Ligi zor. Yani Şampiyonlar Ligi zor. Ee, çok kriter olarak Türkiye Ligi ile Şampiyonlar Ligi'nin zaten hiçbir alakası yok. Çok oraları birbirine
Şimdi Gürler yazmış bize, Cisse'ymiş Demirspor'un aldığı oyuncu.
stoper.
Ha.
Çok iyi. Olympiakos'un aldığı oyuncu. Adının çok iyi oyuncu.
Cisse'ymiş. Gürler yazdı. Gürler'e de selam.
Şimdi bak bana bir şey geldi. Şampiyonlar Ligi'nde Ajax, Dortmund ve Lizbon'la oynadık.
Evet.
Bak şimdi dinle. Ajax, bizim oynadığımız Ajax'ın transfer yapan iki, dört, iki, dört, altı, dokuz tane oyuncusunu söylüyorum.
Tabii Bellingham.
Bak bir dakika isimlerini söyleyeceğim. Hepsi yazılı bende bak. Ajax. Gravenberch, Bayern Münih. Mazraoui, Bayern Münih. Antony, Manchester United. Martinez, Manchester United. Haller, Dortmund. Alvarez, West Ham, Kudüs, West Ham, Onana, Manchester United, Timber, Arsenal.
Peh peh peh.
Bunların o sene yaptığı bu oyuncular buralara gitti.
E, Dort, Dort,
En az beş yüz altı yüz milyon euro Ajax bonservis bedeli aldı.
Dortmund.
Dortmund'u söyleyeyim bak onlar da var. <laughs> Haaland, Manchester City, Bellingham, Real Madrid, Akanji, Manchester City, Guerrero, Bayern Münih. Dört oyuncusu giden. Lizbon'u söyleyeyim mi? Palhinha, Fulham, Porro, Tottenham, Nunes, Manchester City, Ugarte, Paris Saint-Germain. Bu oyuncuların gittiği oyuncular. Bir sene mağlup olmamış Lizbon'dan bahsediyoruz ki bir, yani gruplar açıklandığında dediler ki ya biz bu gruptan çıkarız falan. Ben dedim ki ya çok zor gruba düştük. Ya nereye çıkıyorsun bu gruptan? Kolay mı öyle çıkmak? Zaten tempo o kadar yüksek ki hani tempo bizi çok sıkıntıya soktu.
Tabii.
on beş tane sakat verdik ya Dortmund maçından sonra. on beş sakat.
O
Bak Ajax maçına giderken on beş tane sakatla gittik hocam. on beş.
Tabii.
Ya on beş sakat olur mu bir haftada?
O da senin sorumluluğun değil mi hocam ama yani şimdi hep de şu söylendi ya, ya kardeşim Şampiyonlar Ligi temposu denen bir şey var. Takımı da ona göre hazırlasaydın.
Tabii. E bunu söyleyen arkadaşlar bir gelsinler, bir hazırlasınlar takımı, bir görelim. Yani çok.
Hayır, oradaki fark ne mesela? Oyuncunun doğasında mı yok o? Yani Türkiye Ligi'ndeki rutininin çok dışına çıkınca sakatlanıyor mu?
Şimdi bak sana çok net bir bilgi vereceğim. Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund maçında topun oyunda kalma süresini söyleyeyim mi sana? yetmiş beş dakikanın üzerinde. Ya hakem düdük çalmıyor maçta. Biz maçı seyrediyoruz. Sürekli hakem avantaj oynatıyor. Bizim maçları seyret. yüz elli tane faul var. Şampiyonlar Ligi'nde adamlar düdük çalmıyor ya. Maçı beş altı düdükle bitiriyorlar. Ve top yetmiş beş dakika falan onun üstünde oyunda kalıyor. Ya ondan önce hafta sonu maç oynamış. Top oyunda kalmış. kırk beş dakika. Ondan üç gün sonra top oyunda kalmış. yetmiş beş dakika. Takım kazandığı maçta koşmuş. yüz sekiz kilometre. Şampiyonlar Ligi'nde koşmuş. yüz on sekiz kilometre. Şimdi bunları bir... Ya sakatlık olması normal. Bunun takımı hazırlamayla bir alakası yok. Ne alakası var? Bu oyuncuyla ilgili bir durum. Yani Şampiyonlar Ligi'ni bir tek biz mi oynuyoruz? Avrupa'da yüz elli tane takım Şampiyonlar Ligi oynuyor. Onlar niye sakatlanmıyor oyuncuları? Zaten oyuncular sakatlanmaya başladığı zaman işte bu takımın antrenman şeyinde bir sıkıntı var.
Hmm.
Yanlış antrenman yapıyorlar bunlar. O yüzden Gel yaptır, çok meraklıysan.
Evet, evet.
Görelim bir nasıl antrenman yaptıracaksın. Üç günde bir maç oynuyorsun. Hangi antrenmandan bahsediyoruz? Antrenman yapamıyorsun ki zaten. Rejenerasyon antrenmanlarıyla maça hazırlanıyorsun. Çok antrenman yok. O oyunu sezon başı kampta takımı oturtman gerekiyor. Şampiyonlar Ligi işte Avrupa oynuyorsan o oyun kendi kendini geliştire geliştire gidecek. Çok yani suçluyoruz da teknik direktörleri, ben çok şey olduğunu düşünmüyorum yani.
Peki hocam ne olacak? Mesela Şampiyonlar Ligi'nde biz oynamayalım mı? Bu anlattığım formüle göre oynadığımızda iki oynuyoruz da oynadığımız ortada yani.
Yo, oynayalım. Oynuyoruz zaten.
İki tane şey var. Biri Şampiyonlar Ligi burada, biri Türkiye Ligi burada. Yani bir bu ligde oynayan bir takımın o ligde oynayabilmesi için bambaşka bir hale dönüşmesi lazım yani.
Ya maddi maddi güçler de çok önde. Yani o şimdi ayarı yapıyorsun, böyle veriyorsun, tamam öyle de bir de maddi güçler var yani. Şimdi Avrupa'da bu Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi olan takımlar, işte hep final oynayan, yarı final oynayan, en kötü çeyrek final oynayan takımların bütçeleri ve oyuncu kapasiteleri yani bizimkinin çok üstünde. Bugün sen şimdi Bayern Münih'i, City'yi, evet. Paris Saint-Germain'i, atıyorum Liverpool'u, Tottenham'ı, Arsenal'i, yani çok fark var arada, kolay değil. O yüzden biz e, şey düşünmek lazım biraz daha. Biraz daha mantıklı düşünmek lazım. E, biraz daha sakin kalmak lazım. Şampiyonlar Ligi'nde o hedefleri görmek zaten mümkün değil. O yüzden Şampiyonlar Ligi dolayısıyla hocalarımızı da eleştirmeyelim fazla. Çok eleştirmemek lazım yani.
Hmm.
O, şimdi oynadığın takımlar bu hocam. Bayern Münih'le oynuyorsun ya. Manchester City'nin bütçesi bir milyar eurodan fazla. E senin bütçen ne kadar yani? Veya senin oyuncu kapasiten, yani adam kenarda oturduğu on birle oynasa, yani adamın bir tane iki tane oyuncusu senin takım değerin kadar zaten.
Bu sene sevgili Erden çok güzel bir takım yaptı Galatasaray yani.
Evet, bence de katılıyorum.
Şimdi ya ben mesela bakıyorum takıma, e, son maçta yani bir puan aldı Galatasaray ama yani kazansa da Galatasaray niye kazandı demeyiz yani takımlara baktığın zaman yine mi olmuyor?
Ama şu var şimdi bak. Şöyle şimdi Kopenhag'la oynuyorsun. Kopenhag takımının gücü belli. Doğru mu? Gücü belli. Yani senin seviyenin üstünde değil. Senin rakibin.
Değil tabii.
Onlar her türlü oynarsın. Doğru mu? O onu kazanırsın, kaybedersin. O tamam, tartışılabilir o maç. Ama diğer maçlar çok sıkıntılı. Hani Manchester United kötü diyoruz şimdi değil mi?
Bugün
Bugün maç var mesela.
tabii.
Neye göre kötü? Neye göre kötü mesela?
Premier Lig'e göre.
Oraya göre kötü ya. Sana göre değil. Ya sana göre her türlü iyi.